Merhaba Armut.
Merhaba Limon.
Armut, canım çok sıkıldı. Bilmece yarışması yapalım mı?
Hadi o zaman yapalım.
Ben başlıyorum. Özü tatlı, sözü tatlı. Candan daha kıymetli. Nedir bu?
Tabii ki anne.
Evet, doğru bildin.
Sıra bende. Ben giderim o gider, içimde tık tık eder.
Biliyorum bunu. Tabii ki de kalp.
Evet, doğru bildin. Hadi yine yapalım.
Ben başlıyorum. Dağa varır, seslenir, köye gelir, yaslanır.
Hmm.
Bilemedin. Cevap baltaydı.
Şimdi sıra bende. Akşam baktım çok idi, sabah baktım yok idi.
Hmm.
Sen de bilemedin. Cevap yıldızdı. O zaman bir dahaki yarışmaya görüşmek üzere.